Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünle birlikte Windows'taki özellikleri göstereceğim arkadaşlar. Burada şu şeyi okuyorum arkadaşlar. Burada aslında başlangıç menüleri olacaktı ama yok. Sizinle birlikte yine Windows Cherry Simulator oynayacağız. Yapımı oyununu oynayacağız. Yani güzel bir oyun ama bakalım. Tarayıcı da bir tarayıcıya bak. Hakkında basalım. Burada <coughs> bekleyin. Burada arkadaşlar Windows galiba şöyle şeyler var. Windows Vista var. Windows XP var. Windows 10 var. Çeşitliler. Log Green var. Log Green'e gidelim bakalım nasıl. Rogueline'de abi nasıl bir şeymiş ya bu Rogueline. Yani kopyası bile daha değişikmiş. Abi tam değil. Bu ne? Yolu kopyaları. Abi zengin. Şu neymiş ya? Zengin. Zengin. Bu mu zenginmiş? Zengin hiçbir şey değil. Bir şey yapsam mı ya? Araçlar. Oo. Tamam ya. Abi. Oğlum. Kopyası içerir dediğiniz böyle mi? Oh, yine sekmeyi de böyleymiş. Bas. Direkt böyle. Oğlum nasılmış lan? Harbiden çok değişikmiş. Neyse arkadaşlar, kanalımızı abone olmayı unutmayın. Bay bay.